Tüm araçlar için zorunlu olan trafik sigortasına Eylül ayından itibaren uygulanmak üzere yüzde yirmilik zam yapıldı. Bu zamlı tarife geçtiğimiz hafta uygulanmaya başladı.
Ağustos ayında yayınlanan resmi gazeteye göre bir Eylül itibariyle otomobil ve kamyonet grupları için yüzde yirmi, diğer araç grupları için yüzde on, e, zam yapıldı. E, bu zammın nedeni geçen sene sigorta şirketleri pandemi döneminde, e, insanlar hiç araca binmeyecekmiş gibi, e, sigorta fiyatlarını düşürdü. E, bundan ötürü geçen sene taban fiyat olarak üç yüz elli liralardan dört yüz liralardan sigorta yaptık. E, bundan ötürü şirketler zarar açıkladı geçen sene. Bu sene de bu zararları karşılamak için yüzde yirmi zam açıkladı. bir Eylül itibariyle de geçen haftada zamlar uygulanmaya başladı.
Trafik sigortalarında Şubat iki bin yirmi iki itibarıyla artış katsayısı yüzde bir nokta elli olarak uygulanmaya başladı. Daha sonra ise katsayı dört nokta yetmiş beş olarak güncellendi. Ayrıca zamlı tarifeye göre yeni bir otomobil alacak kişiler üç bin beş yüz lira civarında sigorta öderken bu fiyat basamaklara göre değişiyor.
iki bin yirmi iki Şubat ayında yüzde bir buçuk idi, e, artış oranı. Bu oran ise yüzde dört nokta yetmiş beş olarak güncellendi. Büyük şehirlerde biraz da bu oran fazla ve fiyatlar fazla. E, ama Kütahya, e, büyük şehir olmadığı için büyük şehirlere göre fiyatlarımız uygun. Ama şu an ilk defa bir araba alacak kişiler ortalama üç bin beş yüz lira civarı çıkıyor. E, yalnız işte taban basamak dediğimiz yedinci basamaktaki fiyatlarımız da iki bin liradan başlıyor.
Sigorta uzmanı Cemal Aydoğdu fiyat artışının vatandaşları olumsuz etkilediğini belirterek araç sahiplerinin sigorta yaptırmadığı takdirde ceza ile karşılaştığını aktardı.
E, trafik sigortası zorunlu trafik sigortası olduğu için, e, yaptırıyorlar. Ama, e, gelir seviyesi düşük, e, müşterilerimiz de yaptırmakta zorlanıyorlar. Ben, e, kredi çekerek sigortasını yaptıranları da gördüm. Trafik çevirmelerinde, e, araçları bağlanıyor. Bağlandıktan sonra otoparka çekiliyor. E, direkt trafik sigortası olmadan aracı kullanmak yasak. E, devlet bunun önüne geçti.